Merhaba, Begonvilli Evin sevgili takipçileri ya da ilk kez bizi izleyenler, hepinize selamlar, sevgiler. Şu an o kadar sıcak ki hava. Sözlerle anlatmak çok zor. Yaşamak lazım. İnanın kendimden çok bunları düşünüyorum. Sabahtan beri defalarca sularını tazeledim. Az önce bahçeye serbest bıraktım. Çünkü öğleden sonra bunların bulundukları alan daha da sıcak oluyor. Durmadan su içiyorlar. Canı bir güzel hortumla yıkadım. Şeker biraz daha hareketli kaçtı. Fakat eminim o da seve seve gelip yıkanacak. Şimdi şekeri yıkayacağım. Çok önemli çünkü onların bu sıcaklarda banyo yapmaları. Köpekler biliyorsunuzdur terleyemiyorlar. Ancak ağızlarını açarak serinlemeye çalışıyorlar. Bakın şurası zaten tamamen güneş altında. Gölgede tutmaya çalışıyorum. Şimdi şekeri birlikte yıkayalım isterseniz. O da rahatlasın. Elimde de ödül bisküvisi. Onu da kandıracağım. Gel şeker. Gel tatlım. Gel. Şimdi önce hortumumuzu da hazırlayayım. Şükürler olsun. Suyumuz var. Gel şeker. Can. Sabahleyin bu sıcakta kümes temizliği yaptım. Hijyen benim için çok önemli. Duşumu aldım, sonra aklıma düşüverdi. Dedim ki benim köpek çocuklarım da çok sıkıntıdalar. Onları da rahatlatayım. Şimdi kandırabilirsem şekeri de bir güzel yıkayacağım. Şekerciğim al. Tatlım al bakalım. Gel bu tarafa, bu tarafa gel. Evet. Şeker çok hareketli. <laughs> Aldı kaçtı. Ödül bisküvisini aldı ve kaçtı. O halde biraz biz Can'la zaman geçirelim. Rahatlatalım Can'ı. Can çok seviyor banyo yapmayı. Canım benim. Bunlar kangal kırması. Soğuğu seven hayvanlar. Burada da yazın aşırı sıcak olduğu için onları böyle sık sık yıkayıp rahatlatmam gerekiyor.
Merak etmeyin, ben bir şekilde şekeri de kandırıp yıkayacağım. O da rahatlayacak. Özellikle köpeklerin ayak kısımlarının serinletilmesi çok önemli demişti veterinerimiz. Şimdi bu oldukça iyi gelecek Can'a. Hem tozlarından arınacak, hem serinleyecek. Canımın içi Can. Gel. Gel bebeğim. Şu sol taraftaki kulübe benim canım kuyruğumun kulübesiydi. Epeyce yıprandı. Tamir edilmesi gerekiyor. Ya da atılacak. Ama çok anılarımız var. Şimdilik duruyor. Eğer bir marangoz bulup anlaşabilirsek onu tamir ettirmeyi düşünüyorum. Çok güzel bir kulübeydi ama bayağı bir eskidi. Bakın güzel bir kulübeydi. Anlaşabilirsek diyorum, yani fiyat miyat önemli değil benim için. Önemli olan buraya gelip bunu alıp götürmeleri ve tamir etmeleri. Gelmiyorlar. Buradaki ustalar, marangozlar o kadar nazlanıyorlar ki iş yaparken. Zaten pazarlık falan etme lüksümüz kesinlikle yok. Yeter ki yapsınlar diye bin bir rica ediyoruz. Söz veriyorlar, tamam diyorlar fakat gelmiyorlar. Artık alıştım. Biraz daha yaşım müsait olsaydı aleti edevatı alıp bu işlere girişirdim. El becerilerim hiç fena değildir. Ama artık o işleri yapacak durumda da değilim. Evet, Can çok rahatladı. Can, bakın yüzündeki ifadeyi göstereyim size. Çok rahatladı, mutlu oldu. Can, bana bak. Bana bak kuzum. Utanıyor. Can. Evet, şimdi ben kapatayım videoyu. Bir de şekeri yıkamaya çalışayım. Şöyle kümesi de göstereyim size. Çok bugün sabah emek verdim, üşenmedim. Güzelce böyle bir temizlik yaptım. Sularını, kaplarını çok güzel yıkadım. Kümesin içerisini dezenfekte ettim. Zaten çok az sayıda biliyorsunuz. 2 tavuk bir horozumuzdan ibaret. Kanatlılarımız o kadar.
Ama çok temiz bakmamız gerekiyor. Onlar da canlı. Ben bazen arkadaşlar, komşuların tavuklarının su kaplarını görüyorum. Kedilere, köpeklere de su veren çok az sayıda da olsa komşumuz var. Onların kaplarını görüyorum, dehşete düşüyorum. İnanın hiç önemsemiyorlar. Onların her şeyi, her türlü kaptan, temiz olmayan, hijyenik olmayan her türlü kaptan yiyip sularını içebileceklerini düşünüyorlar. Oysa işin aslı öyle değil. Onlar da enfeksiyona açık canlılar. Onlar için de temizlik çok önemli. Şeker bir kaçtı gitti. Evet, şekeri tekrar buraya çağırmam için videoyu kapatmam lazım. Daha sonra şekeri de çekince size göstereceğim. Ayrıca bir de bu sıcakta bahçenin kuytu köşelerinde dinlenmeye çekilen kediciklerimiz var. Onları da göstereceğim. İki tane de ağaçtan sarkan çok güzel görünen bal kabağımız var. Videoyu o şekilde sonlandırmayı düşünüyorum. Şimdilik kapatıyorum. Evet, şekeri böyle bağlayarak yıkıyorum. Başka çarem kalmadı, kaçıyor. Oysa Can seve seve yıkanıyor. Şeker nedense pek hoşlanmadı yıkanmaktan. Daha önce de biraz zorlanmıştık. Ama şu an iyi gibi. Şimdi diğer tarafını da yıkayalım. Özellikle ayaklar önemliymiş. Şekerciğim. Ama senin iyiliğin için tatlım. Su sıcaklığı oldukça uygun. Çünkü hava aşırı sıcak. Bakın şimdi rahatlamaya başladı şekerde. İsterdim ki Can gibi o da gelip güzel güzel seve seve yıkansın. Şöyle yapalım. Şampuanla yıkamıyorum. Çünkü şampuanları arıtmak oldukça zor. Zaten çok kirli değiller. Böyle suyla. Hem tozları gidiyor, hem rahatlıyorlar.
<laughs> Eyvahlar olsun. Bu hareketi yapınca ben de nasibimi alıyorum tabii ki. Evet arkadaşlar. Köpek çocuklarımı rahatlattım. Bu kadar yeterli sanırım. Şükürler olsun ki suyumuz var. Bu arada içimde geçmeyen bir sızı var. Malum orman yangınları. Biz birkaç yıl evvel felaket bir şekilde iliklerimize kadar yaşamıştık. Ne kadar acı bir durum olduğunu çok iyi bilirim. O kaybettiğimiz kahraman insanlar için günlerdir gözyaşı döküyorum. Çok zor bir durum. Ailelerine sabır diliyorum. Burada da tehlike çanları var aslında. Komşum sabahleyin söyledi. Şelale yakınlarında yanan bir yer varmış. Sık sık balkona çıkıp bakıyorum ne durumda diye. Musluğu kapatayım. Duman görünüyor mu diye. Çünkü şelale bize oldukça yakın, Manavgat Şelalesi. Şu an duman falan görünmüyor ama havada öyle bir sıcaklık var ki bu normal havanın sıcaklığı değil. Yangının verdiği sıcaklık. Yani çok mutsuz, çok huzursuzuz. Gece de doğru dürüst uyumadık. Tüm yanan yerler için, bütün ülke için çok üzgünüz arkadaşlar. Söyleyecek söz bulamıyorum. Evet. Bakın Şeker tasmasını kendisi çıkarmış ve kaçmış. Neyse, rahatladılar. Ben size Can'ı göstereyim. Duşunu yaptıktan sonra Can rahatladı. Bakın ne kadar mutlu, kuyruğunu göstereyim size. Sürekli kuyruk sallıyor. Canımın içi Can. Bir tanem benim. Çok akıllı. Çok akıllı ve uyumlu. Kız biraz daha başına buyruk. Biraz şımarık.
İkisinin de yürek sızlatan hikayeleri var. Eski videolarımda anlattım. Can'ınkini daha çok anlattım herhalde. Sahiplenen kişi tarafından nasıl terk edildiğini, tekrar bana gelince bir süre mutsuz yaşayıp daha sonra nasıl mutlu olduğunu anlatmıştım. Ve sonra da iyi ki gelmiş dedim. Çünkü Can'ın gözlerinde ameliyat gerektiren bir rahatsızlık varmış. Orada kalsaydı o ameliyatını kesinlikle yaptırmazlardı. Pahalı bir ameliyattı. Onu da yaptırdık. Şükürler olsun Can çok iyi. Bunlar az evvel birer köşede kıvrılmış yatıyorlardı. Bizim duşla ilgili telaşımızdan etkilenip hepsi uyandılar. Bakın. Minnoş. Yaramaz minnoş. Biraz yerleri ıslattık ama hiç önemli değil. Duşumuzu güzelce yaptık. Şimdi size bal kabaklarını da gösterip hoşça kalın diyeceğim. Şimdi bahçe temizliğine giriştiğim zaman oldukça büyük bir alanı temizlemeden yukarıya çıkmıyordum ama bugün sadece kümesin içini ve şu bölümü temizleyebildim. Bakın sonradan yine de dökülmeye devam ediyor yapraklar. Çünkü sürekli bitkiler yaprak kaybediyor sıcaktan dolayı. İşte bugün buraları temizledim. Buna da şükür. Şu an temiz görünüyor. Kaplarını yıkadım hepsinin. Evet bakın. Ne kadar hoş bir görüntü olmuş burada. Eyvah, güle de kaptırdım yani şortumun paçalarını. Bakın iki tane kabak. Zeytin ağacına asılmışlar. Bu daha küçük olan. Şu biraz daha büyük. Böyle devam ediyor yukarıya doğru kabak. Yani şu görüntü bile kabak yetiştirmek için benim için yeterli bir neden. Çok seviyorum. Bunlar tabii ki ilaçsız, doğal olarak yetişen bahçe ürünleri. Bakın diğerleri nasıl büyüdü. Şöyle kocaman bir sakız kabağımız var. Pazardan aldığım bir kabağın tohumlarından yetiştirdim bunları. Yapraklarına da bayılıyorum.
Şu desenler, şu yaprak formu ne kadar güzel. Toprak Ana'nın bize hediyeleri bunlar. Şurada da bir tane var. Henüz yeşil. Daha sonra diğerleri gibi bu da sararacak. Ve şurada yine bir kabağımız daha var. Bu da yakında artık koparılacak, kesilecek. Buraya güneş vurduğu için böyle çok düzgün görüntü alamıyorum ama kocaman bir kabağımız var burada da. Evet arkadaşlar, bu tohumluk sarı yemeklik kabağımız. Bu da yine tohumluk enginarımız. Sebze bölümümüz tamamen boş. Domatesler, biberler, patlıcanlar artık bitti ve söküldü. Toprağı kabartılacak. Biraz toprak ilave edip gübreyle zenginleştirmeyi düşünüyorum. Bunlar da ben nereye gidersem peşimdeler. Henüz akşam yemekleri için zaman var. Şimdiden vermeyeyim diyorum. Sonra gece acıkırlar. Evet, işte bugün sizlerle bunları paylaşmak istedim. Umarım zevkle izlemişsinizdir. Hepinize sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Şu yangınların da bir an önce bitmesi için dua ediyorum. Aynı duyguları paylaştığınızı düşünüyorum. Görüşmek üzere. İyiliklerde, güzelliklerde buluşalım arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.